Bu dersimizde bir e-maili toplu veya tek tek nasıl sileriz konusuna değineceğiz. Öncelikle ücretsiz bir hizmet aldığınızdan dolayı e-mail adresinizi farklı yerlere girmeye başladıkça, örneğin Facebook'ta e-mail adresinizi paylaştığınız andan itibaren bu sizin istemediğiniz kişilerin eline geçecek veya Microsoft bir şekilde e-mailinizi kullanacak ve reklam amaçlı kullanacak. Bu sebeple e-mailinize herhangi bir sebepten dolayı istemediğiniz maillerin gelme ihtimali çok yüksek. Her zaman bildiğiniz kişilerden e-mail gelmeyebilir. Bu sebeple e-mail kutunuzu arada kontrol edip temizlemeniz çok doğru bir davranış olacaktır. Örneğin ben ekranda birkaç tane e-mail silmek istiyorum. E-maili silmek için hemen hangi e-maili silmek istiyorsam onun başında bir kutucuk var. Bu kutucuğa kliklemem o e-maili seçmem için yeterlidir. Farklı bir seçenek. Silmek istediğim mailleri seçiyorum ve seçtiğim mailleri silmek istediğim için hemen herhangi bir tane mail seçtikten sonra üst menüdeki bir değişiklik var. Bu değişiklikler içerisinde, yani yeni açılan menü içerisinde sil butonunu kliklemem yeterli olacaktır. Artık bu e-mailler silinmiş oldu. Fakat bu e-mailler direkt olarak temizlenmedi. Yani hala bu e-maillere ulaşabilirim. Bunun için silinmiş bölümü içerisine atılan e-mailleri rahatlıkla tekrar geri alabilirim. Yanlışlıkla bir e-maili silebilirsiniz ve geri almak isteyebilirsiniz. Gelen kutusunda sildiğiniz tüm e-mailler hemen direkt silinmez ve silinmiş kutusuna atılır. Ben çok fazla olan bölümü temizledim bu arada. Silinmiş bölümüne girdikten sonra hemen sildiğim e-maillere tekrar ulaşabilirim. Bu bölüm içerisinde yüzlerce olabilir. Biraz önce bende 201 tane vardı, temizledim. Bunların hepsini tek tek seçip geri dönüşmeden artık ulaşamayacağım şekilde tamamen kaldırmak istersem tek tek seçip temizlemem zor olabilir. Bu sebeple üst bölümde silinmiş bölümüne geldikten sonra üst bölümde boş kelimesi var, butonu var. Buna kliklediğim andan itibaren hiçbir menüyü seçmeden artık geri dönüşü olmadan bütün e-mailleri temizleyebilirim. Veya IBM Türk mailini seçtim. Bir tane mail seçtim. Bu e-maili tekrar geri getirebilirim. Yani gelen kutusuna tekrar gönderebilirim. Bunun için kategoriler bölümü içerisinde nereye göndermek istiyorsam o bölümü seçmem yeterli olacaktır. Ve sil dediğim andan itibaren biraz önceki maile artık ulaşmam mümkün değil. Silinmiş kutusundan temizlediğim şeylerin geri dönüşü yoktur. Ve artık boş butonuna kliklediğimde ve tekrar onayladığımda bu tamamen temizlenmiş olacaktır.